Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün köpekleri gördük. Ecik oynasınlar diye. Bu nereye gitti lan? Ne çabuk koş. Lan yavaş deli. Dayın aya- ellerim ayaklarım titredi mamu. Bana çarpacaklar diye. <laughs> Zincir düştü yere. İki dev. <laughs> Şşt, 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 hayır çöküşmeyin. Gel. Senin hemen dişi atayım. Aşağıda oldular hemen beş dakikada la. Suyu bitirdiler içe içe içe. Çok hızlılar la. Yavrum bana çarpar marparlar da mı? Vallahi kafam döndü. Ama çok uçacaklar vallahi bak yine. Siz ne bu da bu da Allah'ım diyor. Bunlar ne oluyor bu ayılar? Bir yandan da kovalasınlar diyor. <laughs> Baba Allah Allah yuvayı kıracaklar. Şşt. Gördün lan? Yakışıklı.
Buyurun köpek öldü.
<laughs> Dişi aşağıda oldu. Şu. Ben bak bir karizma. Ayı karizma. Ayı ayı okuy okuy şuna. Ayı oğlum benim ayı oğlum. Koş hadi.
Kedi gidiyor buraya pis gidelim.
Nerede la kedi?
Tamam.
Paşa. O kedi gitti oğlum. <laughs> Dişi haşat. <laughs> Yiğit öldü. Yoruldu ama. <laughs>
Bakmıyor artık.
Ne görsün oğlum? Ayı gibiler on dakikada iti perişan ediyor dişiyi. Bak.
Ulan dişi acı etti lan. Sinan. Sinan. Gel. Sinan. Aferin kara kızıma. Sen ne oluyorsun ayı? Bak neyin kokusunu aldıysa alıyorum ama. Vallahi yoldan ne geçiyorsa alıyor lan kokuyu. Hemen dışarıya çıkmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün de böyle geçti.